Çocuklar iyi günler. Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Evet.
Peki nasıl buluyorsunuz?
İyi.
İyi. Peki birinci olur mu?
Bilmiyorum ki olabilir.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
Peki mesaj atıyor musunuz?
Ben attım.
Çıktığı zaman.
Ben attım. Evet abi.
Üç noktada konuştuğun için. Sen iyi olur.
Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Ben İstanbul'dan geldim.
<laughs> Tamam.
Ama iyi biridir eminim.
Siz birlikte mi geldiniz?
Yok, yeğenim burada.
Ha, anladım. Tamam oldu.
Hangi partiden? Ben ismini duymadım için.
Kendisi Zonguldaklı, O Ses Türkiye'de yarışıyor.
Aa, öyle desene, ben Hasan çocuğun soyadını tanımam mı?
<laughs> Pavarotti.
Evet.
<laughs> Hasan Doğru deyince anımsayın.
Çok da seviyoruz. Birinci olacağına da inanıyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Beğeniyorsunuz.
Yani onu görüyorum ben birinci, bilmiyorum.
Peki mesaj atıp destekliyor musunuz kendisini?
Kesinlikle destekledik.
Peki.
Kesinlikle.
İyi günler.
Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Gururumuz Zonguldak'ın gururu.
Destekliyorsunuz kendisini.
Kesinlikle.
Mesaj attınız mı?
Gayet tabii. Yine de atarız.
Birinci olur mu peki?
Olur. Baldızım İstanbul'dan, o da İstanbul'dan takip ediyor Hasan Doğru'yu. Ve olmasını da istiyoruz. Zonguldak'ımızın bir kere daha gündeme gelmesi.
Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Yok.
Size bir şey çağrıştırmıyor mu?
Turkish yok falan.
Ah.
Arapça.
<laughs> Tanıyor musunuz? Tamam olsun Çaycuma'lı. Zonguldaklıdır kendisi. O Ses Türkiye desem.
He, bozmuyor.
Evet.
Onu televizyondan tanıyorum ben.
Peki kendisini destekliyor musunuz?
Tabii destekliyorum.
Mesaj attınız mı?
Atmadım. Şimdi mesaj yazması bilmiyorum ben. Gözlerim biraz şey.
Ha, anladım.
Ama destekliyorum televizyonu. Devamlı izliyorum.
Doğru'yu tanıyor musunuz?
Tanıyorum ve oy verdim.
İyi günler. Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz? Size bir şey çağrıştırmıyor mu?
Sanıyorum valla pek şu anda kafam o kadar dolu ki.
O Ses Türkiye desem?
Evet.
Hatırladınız.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz kendisini?
Valla ben çok beğeniyorum. Kız kardeşim de hatta çok beğeniyor. Destekliyor da.
Evet, mesaj atıyor musunuz peki?
Yok, hiç atmadım. Ama yani atmayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir sesi var.
Yarışma meşhur kendisi.
Evet.
İyi günler. Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Tanıyoruz. Vereceğiz, destekliyoruz.
Nasıl buluyorsunuz kendisini?
Çok iyi buluyoruz yani. Destekleyeceğiz.
Birinci olur mu? Yarışmanın birincisi.
İnşallah. Temennimiz o.
Peki mesaj atıyor musunuz?
Attım geçen günün mesajını attım. Bu sene de atacağız, bu sefer de atacağız. Atacağız tabii ne? Destek çıksın bir tane Zonguldak'tan çıksın bir tane de.
Bir tane çıktı, Allah gecinden versin. Rahmetli oldu biliyorsunuz Barış Akarsu.
Barış, evet.
He, ona da desteklemiştik. İnşallah bunu da destekleyeceğiz.
Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Nasıl buluyorsunuz kendisini?
Hasan bizim oradan, Kozlu'dan. Çok seviyoruz. Çok çok başarılar diliyoruz.
Mesaj attınız mı kendisine?
Attım tabii.
Peki. Birinci olur mu sizce?
Atmam. O olsun, olmalı yani. Yani o jüri üyeleri de çok istiyor. Herkes çok seviyor onu.
Evet. Zonguldak'tan biri çıksın diyorsunuz.
Tabii ki çıksın. Başarılı yani, donanımlı. Zonguldak olsun, başka yer olsun. Yani nereden olursa olsun öyle başarılı bir insanı desteklemek lazım.
İyi günler. Hasan Doğru'yu tanıyor musunuz?
O Ses Türkiye'den herhalde.
Evet.
Evet, tanıyorum, izlemiştim.
Nasıl buluyorsunuz kendisini?
Yani çok iyi bir performansı vardı. Ama olmadı herhalde. <laughs>
Yok, yarı finalde kendisi.
He, ben tam izlemiyorum tam şu an kaç gündür.
Evet. Şu an yarı finalde kendisi.
Hmm.
Peki birinci olur mu sizce?
Yani o seste evet beğeniyoruz. Yani onun dışındaki sesler yani benim için çok abartılı değil.
Evet, değişik değil. Hasan Doğru değişik diyorsun.
Yani değişik değil. Evet.
Mesaj attınız mı kendisine?
Şimdi ona bakıyordum aslında. Tam ona bakıyordum. Şimdi ses verince ben de döneyim dedim. Atarım evet. Tabii ki de Zonguldak'ın gururu olarak atarım.